Mecazi aşk vardır. Mecazi aşk. İnsanın insana olan aşkı vardır. Kadının erkeğe, erkeğin kadına duyduğu mecazi aşk vardır. Bu mecazi aşk da hakiki aşka dönüşür mü? Elbette ki. Dönüşmelidir. Zaten dönüşsün diye Allah vermiş onu. Ama onu dönüştüren insanın kendisidir. Dönüştürmeyi öğrenmemiz gerekir. Bugün bir şeyi severiz, 3 ay sonra o şeyi sevmeyiz. O şeyin sevgisi tamamlanmış, bakarsın ki sevgisi başka bir sevgiyle değiştirilmiş. Ve bu sürekli böyle değişiyor, bunu unutmayalım. Yani 10 sene önce başka şeyleri seviyorduk, şimdi başka şeyleri seviyoruz. Hatta o sevdiklerimiz devre dışı kalmış. Sürekli böyle değiştiğine göre bizim de sürekli bunu değiştirmemiz gerekir. Her ne ki oraya yaklaştıysa gönlümüze doğru, evet, sevgisi hemen onu niyetimizle değiştirmemiz gerekir. Allah'ın rızasının niyetini gözetip, rızasını gözetip ne yapıyoruz? Değiştiriyoruz. Yoksa mecazi sevgilere boğuluruz. O mecazi sevgiler bizde nefsi güçlendirir, kuvvetlendirir. Bir süre sonra nefsimize güç yetiremeyiz. Gücümüzü kaybederiz. Evet, mecazi aşk nasıl hakiki aşka dönüşür? Hakiki aşka dönüşürken karşısındakini sevmeye devam eder yalnız. Sevdiğini sevmeye devam eder. Orada bir sorun olmaz. Sadece bakışını değiştirmiştir. Bakarken bakışını değiştirmiş. Nasıl? Daha önce Allah'tan habersiz seviyordu. Gönlündeki sevgisi, muhabbeti ona akmıştı. Bu sefer düşünür, tefekkür eder, bir hesapla sevmeye başlar. Bakarken ne diyor? Allah yaratmış. Eğer Allah gönlümdeki sevgiyi böylesine yönlendirdiyse vardır Allah'ın bir muradı. Bunda mutlaka bir güzelliğin olması gerekir ki bunu sevebileyim. Nedir ondaki güzellik? Ondaki güzellik Allah'ın isimlerin tecellisidir. Bütün insanlar için bu böyledir. İster o tecelli zahire aksetmiş olsun, ister içeriden dışarıya aksetsin. Yani bakınca aslında senin gördüğün çamur değildir. Çamuru sevmiyorsun. Eğer ondaki ruh çekilirse sen onu sever misin? Yok. En sevdiğin olsa, anan olsa, baban olsa bile bir gece onun yanında kalabilir misin tek başına? Kalamıyorsun, korkarsın. Hani çok seviyordun? Hayır. Sevdiğin evet, ruhunun dışarıya aksetmesidir. Tecelli yani. Allah'ın isimlerinin tecellisinden birini seviyorsun. Hangi ismi sevdiğini de bilmiyorsun yalnız.
Bu çok farklı bir şey. Allah'ın hikmeti böyle. Böyle baktığımızda bir şeyler görmeye başlarız. Evet, onda tecelli eden Allah'ın bir isminin güzelliği aslında onun üzerinde Allah'ın 1, 2, 3, evet, Allah'ın isimlerini seviyorsun, seviyormuşsun. Bu sefer bakarken farklı bakıyorsun. Farklı bakıyor, farklı seviyorsun. O mecazi sevgi, aşk 10 kat daha arttı. 10 kat daha arttı ama hakikiye dönüştü. Hakiki oldu bu sefer. Bu sefer onu sadece kendi nefsin için sevmiyorsun, bir de artık Allah için seviyorsun. Çünkü gördüğün başka şeydir. Görüşün değişmiş, bakışın değişti. Farklı bir şey görüyorsun bu sefer, ayrı bir şey görüyorsun. Bu sefer onu Allah için seviyor, daha doğrusu onun üzerindeki Allah'ın ismini, güzelliğini seviyorsun. Yaratmasını seviyorsun. Sevgin, mecazi aşk, hakiki aşka böyle dönüşür. Bu insanı zorlar. Mecazi aşk insanı zorlar. Hakikisi zorlar, farklı zorluyor yalnız. Oraya takılıyorsun, kurtulamıyorsun oradan. Evet, kurtulabilmen için yapman gereken şey budur. Aşktan öteye yol yok diyoruz. Mutlaka aşkın da bir başlangıcı, bir de sonu var. O sonundan sonra yol yok. Ateş nasıl zahiri şeyleri yakıp kül ediyorsa, yok edip bitiriyorsa, manevi aşk da aynı şekilde manevi olan her ne varsa hepsini yakıp kül eder, yakıp yok eder. İnsandaki varlığı da yok ediyor. Yani Allah'a aklını teslim ediyorsun, ilmini teslim ediyorsun, gönlünü teslim ediyorsun, her şeyi teslim ediyorsun, yetmiyor. Allah yetmez dedi, yetmez diyor. Bir de varlığını teslim etmen lazım. Herhangi biri bir şeyi isterken, istediği her ne olursa olsun, eğer böyle Allah'ın rızasının önüne geçtiyse, bilmesi lazım ki o şirk oldu. Ondan kurtulması gerekir.
O her ne olursa olsun, o fark etmiyor. Mutlaka ondan kurtulması gerekir. Onu Allah'a kurban etmesi gerekir. Kurban etmesi gerekir derken, onu yok etmesi ya da öldürmesi demek değildir bu. Gönlünden bunu yapması gerekir.